Her coğrafya kendi kahramanlarını yaratır zamanla. Ölümün üzerine giderken yüzünden gülümsemeyi eksik etmeyen. O kahramanlar ki destanlar yazdılar bu vatanda. Nice destanlar gördü bu topraklar. İradeyle sınandı insanlar, cesaretle bilendi. Ne olursa olsun yaşadıkları topraktan asla vazgeçmedi. O sebeple bu toprakların türküsü başka hiçbir coğrafyanınkine benzemedi. Derler ki kor bir ateş yanarmış tüm Türklerin atasının bağrında. Ne gücü yetermiş kimsenin söndürmeye, ne de cesareti üzerine gitmeye. Özgürlük için yanarmış o ateş, bağımsızlık için, dünyanın esaretinden kurtulmak için. Ata bir Mayıs ayında daha da harlamış içindeki ateşi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da bulmuş kendini. Bir masal anlatmış dostlarına, bağrında ateş yananlara. Kulaktan kulağa yayılmış bu masal Samsun'dan bütün yurda. Ve yeni ateşler yakmış insanların ruhlarında. O ruhlar bir araya gelmiş Anadolu'nun dört bir yanında, bir çığlık yükselmiş Türk milletinin ağzında. Masal gerçeğe, gerçek destana dönüşmüş birlikte ve omuz omuza. Prangalarından kurtulmuş Türk milleti tüm dünyanın huzurunda. Gün bayram günüdür dostlar, kutlayın doyasıya. Kimselerin gücü yetmez Türk milletinin elinden özgürlüğünü almaya. Tırnaklarıyla kazıyarak geldi bu millet muasır medeniyetlerin yanına. Hep birlikte nice otuz Ağustoslara gururla.